Börekitas. yedi su bardağı un, altı adet patlıcan, bir su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı su, iki yüz gram eski kaşar, bir adet yumurta, dört yemek kaşığı tereyağı. Üzeri için susam. Köz patlıcanlı börekitas yapacağız. O yüzden ilk önce şu attım oraya hepsini. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane küçük patlıcan var. İsterseniz bostan patlıcanlı da yapabilirsiniz. yedi bardak un kullanacağım. Ee, ve her zamanki gibi unu havalandırarak alıyorum ki çok sıkışık olmasın. Bir tane yumurta, bir tane de yumurtanın sadece beyazını kullanacağım. Çünkü sarısını ayıracağım ve üzerine süreceğim. Bunu da kenara alalım. Bunu hemen dolaba. Birazdan kullanacağım için çok kurumayacak zaten. Toplamda şöyle dolu dolu, dop dolu dört kaşık tereyağı, bir bardakta sıvı yağ, yarım bardak su. Tek kalan şey eski kaşar. Taze kaşar kullanabilir misiniz? Evet ama tavsiye etmem. Çünkü eski kaşarın o tuzlu ve yoğun aromalı tadı hiçbir şeyin yerini tutmuyor. Yaklaşık iki yüz gram kadar eski kaşar. Şimdi bunu yoğuracağım ve güzel bir hamur haline getireceğim. Hamur toparlandı ve şöyle nefis bir kıvama geldi. Ele yapışmıyor. Biraz katı, tam istediğimiz gibi. Patlıcanlar közlenene kadar bunu dolaba atalım. Biraz dolapta dinlensin. Şöyle küçük birkaç delik açıyorum. Başta açmamıştım ama biraz sulu ve güzel çıktıkları için patlıcanlar patlamaya başlıyordu. Şöyle ortadan kesip açarsanız bir kaşıkla rahatlıkla tüm patlıcanı kabuklarından ayırabilirsiniz. Biraz kalması kabuklarının sorun değil. Neden? Onlar da içerisine ekstradan bir köz tadı veriyor. Ama çok kalırsa acı olur. Biraz tuz, bol karabiber. Yapacağımız şey şimdi bu hamurları takribi ne kadar? Bir ceviz kadar alıp böyle, ben genelde şöyle yapıyorum. Baş parmağımı koyup baş parmağımın etrafında çeviriyorum. Sonra şöyle diğer parmaklarımla kenarlarını incelterek şöyle bir kase oluşturuyorum hamurdan. Sonra içerisine böyle yarım tatlı kaşığı kadar, çok koyarsanız patlama riski var. Sonra şöyle aşağıdan kapatıyorum. Bu şekilde hazırlıyorum. Hepsini hazırladıktan sonra da doğrudan fırına gidecek.
Az önce bir tane yumurta sarısı ayırmıştım. Süslemek için de biraz susam atacağım üzerine. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika üzeri kızarana kadar fırında kalacak. Çok güzel kızardılar.